Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ADBTC sitesinden bir süre önce ruble çekmiştik. Yani ödeme kanıtı olarak kanalımızda paylaşmıştık. Şimdi arkadaşlar bugün buradan Satoshi çekeceğiz. Biliyorsunuz FaucetPay'a minimum 1500 Satoshi çekilebileceği bilgisini sizlere vermiştim. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın burada 1500 Satoshi'miz birikti. Hemen karşısındaki arkadaşlar Withdraw butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar para çekme seçeneklerinde FaucetPay, işte herhangi bir borsa adresi, bakın Payeer var. Tabi burada FaucetPay daha çekim limiti az olduğu için onu kullanacağız. Şuradan arkadaşlar bakın Withdraw kısmından FaucetPay'a tıklıyorum. Evet arkadaşlar zaten burada görüyorsunuz şeyimiz Bitcoin adresimiz zaten kayıtlı. Şu aşağıya arkadaşlar bu AdBTC'deki siteye giriş şifremizi girip ardından ne yapacağız? Burayı para çekimi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şifremi girdim arkadaşlar. Bakın burada zaten 1518 Satoshi direkt çıktı. Ne yapıyoruz? Şu kısımdan Withdraw'a tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi para çekme işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. Daha önceki arkadaşlar ruble çekim yaptığımız şeyde ödeme kanıtında 2 günde 3 günde göndermişti arkadaşlar. Bakalım FaucetPay'e ne kadar bir sürede gönderecek. Ben videoyu buradan arkadaşlar sonlandırıp tekrar başlatacağım. Evet arkadaşlar, ADBTC sitesinden ödeme talebi vermiştik, çekim talebi. Şimdi arkadaşlar ödeme FaucetPay cüzdanıma gelmiş. Hep beraber size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan kullanıcı paneline tıklıyorum. Evet şöyle bakın arkadaşlar. Şu anda şu Bitcoin kısmı 1518 Satoshi arkadaşlar çekim talebi vermiştik. Burada benim bir de bir Satoshi yine bir FaucetPay'in musluğundan buraya eklemiştim. Toplamda 1519 Satoshi şu anda hesabımda arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru geleyim. Zaten burada bakın arkadaşlar kayıtlar gördüğünüz gibi ADBTC name yazıyor. İngilizceden çevirdiği için arkadaşlar şurayı ben orijinalini göster şeklinde değiştireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 gün ikinci günde yatırdılar arkadaşlar. Bakın tarihi falan da burada yazıyor. Bakın ADBTC 1518 Satoshi gördüğünüz gibi bakın ayın 19'unda tabi saatini yazmamış ama ben bu saatlerde daha şimdi gördüm. Yani biraz önce Gördüğünüz gibi arkadaşlar ADBTC yani ödemesini yapıyor. Açıklama kısmına link bırakacağım arkadaşlar ADBTC sitesinin. Siz de katılıp kaydolup kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadardı. Yine bir ödeme kanıtı videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.